Gibi araca yol verdik. Tekrar buraya geçmemiz gerekiyordu. O an nasıl oldu anlamadık. Bu arkadaşları vurduk yani. Benle beraber iki kişiydik. Bir kişi yaralı, bizdeki yaralı. Yani şu an iyi, yani giderken burnu falan kanıyordu. Kafasını vurmuştu. Kaburgaları nefes alamıyorum dedi. Batıyor dedi. Kaburgalarım batıyor dedi. Bilmiyorum, İnşallah iyi olur yani.
Ya abi bu taraftan geliyor muydu? Bu taraftan hemen arkamızdaydı. Biz geliyorduk bu taraftan. Sağ şeritte de gidiş şeridinde de arabalar vardı. Bu arkadaş da buradan doğru çıktı mı? Ben